رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Belam. Çok uzun zaman önce yaşamış bir alimdir kendisi. Rivayetlere göre ilmi konularda en üstün kimse olarak görülen bu şahıs emsalsiz bir ilme sahipti. Ancak o bu ilmine rağmen para ve dünya sevgisinin cilvesine kapıldı. Yaşamış olduğu beldenin kapısına Musa aleyhisselam ordusuyla dayandığında şehrin kralları halkı cesaretlendirebilmesi için Musa aleyhisselamın ordusuna lanet etmesini istediler. Musa aleyhisselamın hak peygamber olduğunu bilmesine rağmen kralların verdiği rüşvete aldanan Belam bunu kabul etti ve Müslümanlara lanet etti. Yapmış olduğu bu işten dolayı Allah onu bir köpeğe benzetti ve dilini göğsüne kadar sarkıttı.
Kardeşlerim, on beş Temmuz gecesi Yüce Rabbimiz bütün unsurlarıyla milletimize kenetlenmeyi nasip etti ve milletimiz emanetine sahip çıktı elhamdülillah.
Burada Din İşleri Yüksek Kurulu bunu faiz olarak değerlendirmiyor. Bu faiz değildir diyor. Bu bir karşılıklı ticarettir. Zaruret durumunda olan insanların bu ticaretten istifade etmesi uygundur.
Efendim bu vatanın kurtulması için o günkü şartlarda başka çare ve çözüm kalmamış. Başka çare çözüm kalmamış. Ne yapacak? Ne yapacaktı? O günkü şartlar, o günkü zorluklar içerisinde bunu yapmış. Tabii ki mesela hilafeti bile kaldırırken birçok üsluplu, üstüruplu mesela.
Anlatılan bu rivayetin sahihliği her ne kadar tartışmaya açık bir konu olsa da Rabbimizin ayeti bu konuya ışık tutmaktadır. Dileseydik elbette onu bu ayetler sayesinde yükseltirdik. Fakat o dünyaya saplandı ve hevesinin peşine düştü. Onun durumu tıpkı köpeğin durumuna benzer. Üstüne varsan da dilini çıkarıp solur. Bıraksan da dilini sarkıtıp solur. İşte ayetlerimizi yalanlayan kavmin durumu böyledir. Kıssayı anlat. Belki düşünürler. Biraz geçmişe gidelim.
Biraz daha. Birinci Dünya Savaşı ve akabindeki Kurtuluş Savaşı'ndan ağır yaralarla çıkan Anadolu başka bir savaşın pençesi altındaydı. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Bu topraklarda yaşayan insanların yüzyıllardır kucakladığı İslam dinine karşı doğrudan bir savaş açılmıştı. Cumhuriyetin ilanı, aradan geçen bir yıl sonra da hilafetin kaldırılması büyük bir devrimin sadece başlangıcıydı. bin dokuz yüz yirmi dörtte Allah'ın hükümlerini yok sayan beşeri bir anayasa, bin dokuz yüz yirmi beşte İslam'a uygun kıyafetlere ve takkelere karşı bir inkılap, bin dokuz yüz yirmi sekizde ise Türkiye'nin dini İslam'dır ibaresi kaldırılarak dinsiz bir devlet. Kur'an'ın, din derslerinin, hatta takkenin bile yasak olduğu bu dönemde çok garip ve ilginç bir şey yapıldı. Devlet bütçesinden yararlanan ve devletin idaresinde olan dini bir kurum açıldı. Diyanet. Bir yandan dine savaş açılırken,
Gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla.
diğer yandan din adına işler yapılması kafa karıştıran ve irdelenmesi gereken bir konudur. Bilindiği gibi İslam dini, insanın özel yaşantısına karıştığı gibi adli ve kanuni konulara da karışır. O zamanlar yeni getirilen toplama anayasanın en büyük rakibi dini anayasaydı. Yani Kur'an'dı. Çünkü İslam dini laiklik ilkesine uymayan bir dindi. Sonuç itibariyle bu tehlikeden kurtulmak için bir şeyler yapılmalıydı. Dini direkt olarak yasaklayamazlardı. Yüzyıllar boyunca hayatlarına yön veren tek aslın din olduğu bir milletten dinini elinden direkt çekip alamazsınız. Bu daha büyük sorunlara, hatta iç savaşlara yol açabilirdi. Kontrollü bir şekilde insanların hayatlarındaki din inancını ılımanlaştırmaları gerekiyordu. Diyanet bu konuda akla gelen en mükemmel fikirdi. Onlara göre radikal olan din anlayışını insanların kalplerine hapsetmek için çalışmalar başlatıldı. bin dokuz yüz yirmi dörtte Diyanet'in kurulmasıyla. İnsanları hakka karşı uyutma projesinde gereken en büyük konu, insanları bir araya toplayabilmekti. Cuma namazları bu konuda bulunmaz bir fırsattı. Her hafta insanları camiye toplayıp onları yeni sisteme adapte olan koyun sürüleri haline getirmeleri gerekiyordu. Bu yüzden halk arasında mazeretsiz olarak üç kere cumaya gelinmemesi durumunda o kimsenin nikahının düşeceği gibi söylentiler yaygınlaştırıldı. Farz olan ve terk edilmesi durumunda kişiyi kafir yapabilecek olan beş vakit namaz önemsenmiyor, ancak insanları cuma namazına getirmek için büyük çabalar sarf ediliyordu. Meselenin önemi cuma namazının kılınması değildi. Asıl konu devletin hazırlayıp sunduğu haftalık istismar edici hutbelerin dinletilmesiydi.
Dinin devlete, devletin de dine uzak olması manasındaki laiklik nedense tek taraflı uygulanmıştı. Din devlete karışmıyordu, bu doğru. Ancak devlet dini unutturmak için dine karışıyordu. Vazgeçilmez ilkelerinden olan laikliği kendileri dahi uygulamıyorlardı. Bir açıdan böyle yapmakta haklılardı. Çünkü kendi kanunlarına savaş açan bu dini serbest bırakmaları, kurdukları düzenin sonunu getirebilirdi. Sen Kur'an'ı anlayamazsın, çok derinlere girme, kalbin temiz olsun yeter gibi sloganlarla büyüyen nice nesiller geçti. Uzun yılların ardından Diyanet görevini başarıyla gerçekleştirmiş oldu. Beş vakit namazı sadece yaşlıların kıldığı, Müslüman olmanın anahtarı olan La ilahe illallah'ın ne manaya geldiğini kimsenin bilmediği, insanların dini bilgisinin cuma namazından ibaret olduğu, Kur'anların sadece duvarları süslediği bir toplum oluşturuldu. Görev başarıyla gerçekleştirilmiş, din sadece insan ile Allah arasında olan kalbi bir bağlantıya dönüştürülmüştü. Amaçları halkı saptırmak ve hakkı saklamak olan iblisin belamları, krallardan aldıkları rüşvetin her kuruşunun hakkını veriyorlar cidden. Faiz sorulur, zarurettir, bir kereden bir şey olmaz derler. Tağut sorulur, şeytandır, çok girme o konulara derler. Demokrasi sorulur, ya İran gibi mi olalım derler. Allah'ın indirdiğiyle hükmedilmesi gerekmez mi diye sorulur, başımıza C H P mi gelsin derler. Oy kullanınca hakimiyet konusunda Allah'a şirk koşmuş olmaz mıyız diye sorulur. Oy vermeyelim de koy mu verelim derler. Zaten dinden bir haber bir şekilde yaşayan ve din adına bir kaygısı bulunmayan halkın sual soracağı tek merci bu belamlardır. İşverenleri, kralları olması hasebiyle kendilerine sorulan soruları kralların kendilerinden razı geleceği şekilde cevaplarlar. Bu tür din tüccarları hakkında Rabbimiz şöyle buyuruyor. İndirdiğimiz açık delillerle hidayet bilgisini kitapta onu insanlara apaçık göstermemizden sonra gizleyip saklayanlar yok mu? İşte onlara hem Allah lanet eder hem de lanet okuyanlar lanet eder. Allah Celle Celaluhu kendi kitabında hakimiyet yetkisinin yalnızca kendisine ait olduğunu ve bu yetkiyi kimsenin alamayacağını söylemesine rağmen işverenlerinin izin vermediğinden ötürü bu ayetleri okumazlar. Bilakis hakimiyetin milletin olduğunu savunurlar. Bu melun imamlar, kitapta Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen efendilerinin durumunu bilmelerine rağmen onları övmekten ve halkın onları desteklemesi için mücadele etmekten geri durmazlar.
Siz İslam'ı on dört asır, on beş asır öncesi hükümleriyle kalkıp da bugün uygulayamazsınız. Böyle bir şey yok.
Cumhurbaşkanımızın e, ifadesi güncelleme konusu idi.
Fıkıh her zaman güncellemeye müsaittir ve güncellenmesi de gerekir.
Allah'ın helalini haram, haramını helal yapan bir sisteme sahip çıkmaya ve böyle bir sistem ile yönetilmesinden dolayı şükretmeye çağırırlar. Allah'ın lanetini ve gazabını üzerlerine çekmiş olan bu grup, görevlerine şöyle yemin ederek başlarlar. Allah'ın nizamına aykırı olan ve Allah'ın hükümlerini yok sayan Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Allah'ın dinini ve şeriatını yürürlükten kaldıran Atatürk'ün dini devletten ayırıp dini değersizleştiren ilkelerine, sarık, sakal, şalvar, peçe gibi İslam'ın tüm emirlerini hiçe sayan inkılaplarına, faizi, içkiyi veya zinayı serbest kılan anayasada ifadesi bulunan Allah'ın yasakladığı ırkçılık ilkelerinden olan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Allah'ın helalini haram, haramını helal yapan Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, hakimiyet yetkisini yaratılmış insanlara veren ve bu konuda Allah'a ortaklar belirleyen Türk milletinin zanilik, ayyaşlık, kumarbazlık, putperestlik gibi milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, hakimiyetin milletin olması manasındaki demokratik, her şeyi yaratan ve her varlığa rızık veren Allah'ın dinini devre dışı bırakma manasındaki laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı hakkı gizleme ve şerri savunma gibi görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime kendisinden eser kalmayan namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Bu insanlar hakkında ne söylersek söyleyelim, Rabbimizin şu ayetleri kadar tesirli olmayacaktır. Allah'ın indirdiği kitabın bir bölümünü gizleyenler ve onu az bir karşılık için satanlar yok mu? Onlar karınlarına ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Allah kıyamet gününde onlarla konuşmayacak. Onları arındırmayacak. Onlar için elem verici bir azap vardır. Onlar doğru yol karşılığında sapkınlığı, mağfiret karşılığında azabı satın almış kimselerdir. Ateşe ne kadar da dayanıklılarmış.